Ya.
Ben yoruldum.
Arkadaşlar madem evinizden çıkamıyorsunuz, Bebek sahili ayağınıza getiriyoruz. Sen simitçi ol, ben martı olayım, tamam mı?
Tamam sen martı, ben karga olayım.
Kargı mı?
Hı.
Kargı ne lan?
Karga lan karga.
Ha tamam, ben martıyım. Karga.
Niye öyle bir şey yaptın? İbni kargaya hazırlanıyordum burada.
Amına koyayım, sana sesleniyorum. Sana sesleniyorum.
Ya sen martı sesiyle kargaya mı seslendin?
He bak. Karga.
Benim karga ile ilgili bir hikayem var abi. Dur dur gel gel gel.
Sikerim artık.
Gerçekten kargaların 400 yıl yaşadığına dair ve bir insanla münasebeti olursa onu unutmayacağına dair, düşman olacağına dair bir açıklama var, bilir misin?
Ne karga düşmanım mı var şu an hali hazırda?
Ben
Onu mu anlatacaksın?
bir kargayla takışmıştım.
<laughs> Nasıl ya?
Oğlum bir dur lan, ciddi bir şey anlatıyorum amına koyayım ya.
Tamam, hiç gülmeyeceğim.
Bizim Ersin diye bir apartman görevlisi bir abimizin oğlu vardı.
Şiveli bir arkadaşımız vardı. Sıf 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 sıf.
O Ersin değil. Hep bana ya değil. Bir gün salonu açtım, İzmit'teyiz. Abi iki tane karga, benim Lego'dan stat yapmışım.
<laughs> Tek kale maç yapıyorlar.
Karga tek karga konmuş. Abi Lego'yu dağıtmış falan. Karga benimle bir göz göze geldi. O zaman da tek bildiğim şey hani deyip salonun kapısını kapattım. Annemle beraber aralıktan bakıyoruz. Kanat çırpış sesleri falan filan. Biz acayip tırstık. Bak şimdi. O zamanlar 2000'lere geliyor. 97-98 falan. Abi Ersin geldi. Tam sokağın çocuğu çünkü. Kargayı aldı. Gırtlakladı. Hiç şey yok. Karga bir iki debelendi. Hani kaçtı oradan falan. Gırtlağından tuttu. Gel lan buraya dedi. Balkondan savurdu gitti. Yıllar sonra Bodrum'dan otobüsle dönüyorum. O zaman otobüs vardı bak. Uçak falan daha yeni o zaman tayyareydi falan. <laughs> Abi otobüs boşalınca şoförün yanına geçme diye bir hadise vardı ya. Abi oturabilir miyim falan filan diye. O zaman Ulusoy'un uzay otobüsleri vardı. Abi otobüste kimse kalmadı. Merter'deki istasyonda duracak. Ben de öndeki muavin koltuğuna geldim, oturuyorum. Merter'deki istasyona yanaştık. Adam böyle onların bir duruşu vardır ya böyle. Araba bir anda.
Sonra bir çıkardı. Beni hatırladın mı?
Abi durdu. Ben de o şey istop etmeyle bir kalktım ani frenleme. Ne oldu abi dedim falan filan. Ya dedi amına kodum kargası dedi. Oradan dedi çıkmıyor dedi. Nasıl ya dedim. Abi bir karga boyu bu kadar.
Nereden yani? Buradan bu kadar mı? Buradan bu kadar mı?
Yerden. Böyle karga mı olur zaten? Bak. Sana yemin ediyorum bak.
<laughs> Rıdvan abi o karga olmasın. Seneler boyu kin beslemiş falan. Aliciğim merhaba, ben geldim. Rıdvan abi nerelisin? Niğdeliyim.
Ha.
Niğde'nin en meşhur yemeği nerede? Sabah akşam patates.
Abi kargayı gördüm. Bak yoldan çekilmiyor. Adam üzerine sürüyor. Bunlar böyle atlıyor, yana gidiyor falan filan. Abi neyse en son üzerine sürdü. Karga uçtu gitti bak. Abartmıyorum. Ebat bu kadar. Var abi çok büyük karga var. Açın Google'dan bakın. <laughs> Niye sanki yalan söylüyormuşum gibi hissediyorum ya. Gördüm işte bu kadar karga var. Abi taksiye bineceğim. Bahçeli evlere gideceğim. Karga geldi şeyin Otogar diyorum, istasyonun başına.
Aynı karga.
Aynı karga. Hani şey olur ya böyle otobüslerin kalkmasını beklediğin yazıhaneler olur ya.
Ha.
O yazıhane. Tek ben varım. Herkes gitmiş serviste falan filan. Taksiye bineceğim ben. Baba geldi, karga gitmiyor. Dedim ki bu orospu çocuğu yıllar evvel benim Ersin'e boğazlattırdığım karganın ya kendisi olabilir, boyatmıştır, çocuğu olabilir, akrabası olabilir. İpne! Çocuktum, onu hissettim. Gerçek bir şey anlatıyorum sana. Ulan biz! Ben yoruldum baba.
Baktım karga 70 santime kadar boyu olan kargalar varmış.
Rıdvan abi 90 santim zaten.
Rıdvan abi 90, yemin ederim bak.
Bak Rıdvan abi bu kadar. Bak aa işte.
Rıdvan abi karga o zaman.
Öncelikle beni videona <laughs> davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek Cüneyt Bey? Ben sana teşekkür ederim.
Ben arkadaşlar bu arada evde kalın. Bu korona gündeminde bize kapılarınızı açtığınız için yoğun güvenlik önlemiyle bu videoları çekmeye çalıştık. Birilerini kırdıysak, üzdüysek şimdiden affola.
Elimizden geldiğince oynadığım her projeden birer sahne görmeye çalıştık. Ama dediğim gibi video çekmeyi biraz fazla özlediğimiz için kendi muhabbetimize de daldık aralarda. Ama buradayız. Bir yere gittiğimiz yok. Zor günler varsa biz de buradayız. Al sana zor günler. Evde kalmayı sakın ama sakın unutmayın. Mutlu ol. Burada açılman lazım.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hani İyi bak kendine.
Hani
Heh.
korona falan diyoruz ama 1132 kişiyi takip ediyorum şu video yayınlandığında.
Nasıl yaparsın bunu ya? Bu arada bana dedin, geçen canlı yayında dediğini hatırlıyor musun?
Ne dedim?
Gacısız hayat nasıl geçiyor evden?
Evet.
Derdin bu mu ya?
Arkadaşlar sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günler. Zıbap.